Bomba arama köpekleri bomba uzmanlarının zorlu görevlerindeki en büyük yardımcıları. Burunları o kadar hassas ki nanogram kadar küçük ağırlıktaki patlayıcı maddeleri bile tespit edebiliyorlar. Köpekler Emniyet Genel Müdürlüğü Kriminal Daire Başkanlığı Bomba İmha ve İnceleme Şube Müdürlüğü'nde zorlu bir eğitimden geçiyorlar. Bomba arama ekiplerini TRT Haber muhabiri Ayşegül Çoban ve kameramanımız Tahsin Özkan sizler için görüntüledi.
Otobüs, alışveriş merkezi ya da ev. Birçok mekanda patlayıcı madde aramaları yapıyor, yurt içinde ve dışında önemli operasyonlarda görev alıyorlar. Onlar bomba uzmanlarının göz bebeği, bomba arama köpekleri. Bomba arama köpekleri, Bomba İmha ve İnceleme Müdürlüğü bünyesinde çalışıyor. Kriminal Daire Başkanlığı'nın Gölbaşı yerleşkesinde bulunan özel barınakta kalıyorlar. Köpekler yurt içinde ve dışında bomba uzmanlarıyla beraber görev alıyorlar. Köpeklerin seçimi titiz bir şekilde yapılıyor. Bomba arama köpeği olmaya aday bir köpeğin gürültüye, karanlığa ve kalabalığa karşı tepkileri ve fiziksel özellikleri test ediliyor. Bir yaşını dolduran ve kriterlere uygun olan köpekler 16 haftalık eğitim sürecinden sonra göreve başlıyor. Eğitim boyunca patlayıcı maddeleri nasıl bulacakları ve sonrasında nasıl davranacakları uzman ekiplerce öğretiliyor.
Bizim köpeklerimizin aşırı hırslı ve oyuncu olmalarını istiyoruz. Aşırı oyuncu ve hırslı olmalarıyla beraber de patlayıcı maddeyi, aramasını yaptırdığımız maddeyi bulduğu zaman temas etmeden oturup pasif alarm dediğimiz alarmı vermesini istiyoruz. Aslında köpek için en zor olan bu. Hem hırslı olmalarını istiyoruz hem de buldukları zaman kesinlikle temas etmeden oturup sahibinden gelecek ödülü beklemesini istiyoruz.
Bomba arama köpeklerinin burunları koku tespiti yapan elektronik aletlerden daha hassas. Öyle ki köpekler nanogram ağırlıktaki maddeleri bile algılayabiliyor.
Köpeklerin burunları çok hassas olduğu için bazen patlayıcının olmadığı fakat daha önce orada patlayıcının bulunduğunu düşündüğümüz yerlere de köpeklerimiz tepki verebiliyor. Daha sonra oradan alınan numunelerde kriminal laboratuvarda incelendiğinde gerçekten orada patlayıcı taşındığı sabit görülüyor.
Bomba arama köpekleri ortalama 12 yıl boyunca görev yapıyor. Her köpek görev süresi boyunca yalnızca tek bir idareci ile çalışıyor.
Bomba uzmanı köpekle idarecisinin arasındaki tek ilişki güçlü bir manevi bağdan ibaret değil. İdarecinin tayin olacağı yer bile sorumlu olduğu köpeğin görevlendirileceği yere göre belirleniyor.
Türkiye genelinde görev yapan 132 adet bomba arama köpeği var.